Evet, şu an şimdi Yeşilay şey olarak parklara, ondan sonra meydanlara isimleri var. Ama onlar kamu. Ama sivil toplum. Karate hocamız Abdülhamit Bey aramızda. Urfa'mızın medar iftarı, Urfa'da Büyükşehir Belediyesi ile çok güzel organizasyonlar yapıyorlar. Sağ olsun çok değerli antrenörü Mustafa Bey, değerli diğer hocalarımız, Yeşilay Yönetim Kurulu üyemiz Mehmet Çelik Bey, Doktor Mehmet Çelik Bey aramızdalar. Onlar da hoş geldiler. Mehmet Bey, size de bir sağlıkçı olarak ailelere Yeşilay Apartmanı olarak önerileriniz, tavsiyeleriniz ya da bu çalışmamızı nasıl görüyoruz?
Bir farkındalık çalışması olmuş. Kalıcı bir şekilde en azından geçici olmayan, sürekli gözler önünde olan bir gösteri, bir apartman, herkes tarafından parmakla gösterilebilecek bir apartman olmuş. Ve bundan dolayı yaptığınızdan dolayı size teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet, ben şimdi açılışa geçmeden önce Ahmet yöneticimize Yeşilay Şubesi olarak yönetim kurulum adına kendilerine bu hassasiyetlerinden dolayı bir plaket takdim ediyorum. Ahmet Bey, buyurun lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun, sizi de şöyle alalım Hamit Bey. Biraz
Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Böyle bir çalışmanın içerisine girmeleri, Yeşilay'a dikkat çekmeleri sporcular olarak bizi çok sevindirdi. Biz bu kutlu yolda
Apartmanınızın adı ne oldu?
Yeşilay Apartmanı.
Gel. Senin adın ne?
Sonra arkadaşlarımla Yeşilay için çok mutluyuz. Hep birlikte.
Leyla. Hamit Hocam, siz de gelin. Evet. Kıymetli misafirlerimiz, Yeşilay Apartmanımızın çok değerli yöneticisi, Yeşilay'ımızın kıymetli yöneticileri, Karate 5. Dan.